Evet. Yayın açıldı. Saat 10.02, tamam. Tamam, biliyoruz. Saat 10.02, tamam. Başlamış o yüzden. Biraz geç başlattım, 2 dakika. 2 dakika geç başlattım. O yüzden kusura bakmayın. 10'da başlatacaktım. Yeah, şu El Primo'nun tipine bak. <laughs> Harbiden şunun tipine bakar mısınız? Oha. Böyle tip, oha. Böyle tip mi olur anasını? <laughs> Neyse. Habire mesajlar gelip duruyor ama neyse. Hadi. İlk başa girelim mi? Dur lan, sandık var mı? Yok. Şu an yok sandık. Bu arada 48 kupaya düştüm çünkü biraz maç kaybettim. Böyle bir şey olabilir mi lan? Bilmiyorum artık, maçları da saymadım. 48 kupayım şu an. 100 kupaya hala ulaşamadım yine. Biliyoruz biliyoruz. Güç küpleri. Ha, Sparland'daki güç küplerini. Ha. What? What? Çok yavaş kırıyor. Niye bu kadar yavaş kırıyor bu ya? Ah, geberdi. Hayır lan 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 lan, sen nereden çıktın be? Tamam, sen sıçtın. Allah hayır. No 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 no. Gelme gelme. Ya gelme peşimden. Gelme. Gelme peşimden. Lan geliyor. Hayır lan lan geliyor. Şunların peşine takılsın. Şunun peşine takıl Allah. Tamam tamam tamam. Tamam, sıkıntı yok. Gitti robot. Aha. Of of of. Sen nereden çıktın lan? Gerizekalı, gebereceksin sen. Sen gebereceksin. Ha işte bu. Allah gelme lan. Yine mi geldin? Ağzına. Ya ağzına tüküreyim Nita senin. Ağzına tüküreyim senin. Senin ağzına tüküreyim Nita. Neyse, 6 kupa ya. Boş ver. Neyse. Bir de bir maç kazanayım yani. Hep maçlarda kaybediyorum. Bir maç kazanayım. 54 kupayım.
Tekrar oynayacağım. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyim? Ya birinci olursak 10 kupa alıyorum ya. Bazen şanslıyım ama bugün şanslı olamadım galiba. Bak işte bak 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 bak. Allah şeysi geberdik lan. Yes. Aa, robot. Robot buraya gelmesin. Buraya gelmesin. Ya bir sürü canım olması lazım ya. Ya küp yok mu? Hah, var şurada. Tamamdır. Of of of, bir sürü var hem de. Oo, birilerini düşürdü. Aha. Tamam, geber Rosa, geber Rosa, geber Rosa. Rosa beni gebertemezsin. Rosa beni gebertemezsin. Bana niye vurun, ona vur. Ha. Gelme. Gelme. Ağzına tükürdüm robot. Bak geber. Ah! Çok sinirliyim lan. Tamam gelme lan abi. Abi abi gelme tamam abi. Abi tamam, sinirliyim sana abi. Ama artık sinirliyim ha. Aa, geber. İşte bu. Güzel. Bak ne güzel geberttim. Ama şu ortadakilerini almam lazım. Aha. Hayır. Ya yine mi? Gelme. Ağzına tüküreyim robot. Şunlara vur. Ah. Ya o aldı. Senin ağzına tükürürüm o senin ha. Senin var ya. Anneni tükürürüm senin annene. Bak. Beni sinirlendirme robot. Vallahi şimdi geberteceğim seni. Hayır. Geber. Ah. Bunlar benim lan. Nereye sen? İşte bu. İşte bu. Ah. Rahatladım lan. Ama ne güzel maçtı bak. Yeah. Hala kimse gelmedi. Gelmezler lan. Bir öğlene kadar aşarız burayı. Öğlene kadar. Oha! Ana gol çıktı la. Ana gol çıktı la. Ama ne işi? Bir de bir işe yarar lan. Ne? Ne işe yarayacak lan bir de ya? Açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Bravo. Ya hiç elmasım yok, sadece 10 var ya. Şu power pası etkinleştirecektim de.
Şimdi yeni etkinlik. Hesaplaşma. Lan ne var? Jeton. Ne bu lan? Ha, jeton katlayıcı garanti bu. Jeton katlayıcı. Jeton katlayıcı. Oturamadım lan. Hadi bakalım bir maça daha giriyoruz. Bir dakika bir dakika, nereye bakalım? O benim. Bak bak bak, beni öldürecekmiş, bak bak bak. El Primo ölmez, Rosa ölür. Salak. Geber lan, geber geber geber. Geber Rosa, geber Rosa. Geberin lan hepiniz, geberin. Geberin lan. Çok hırslıyım bugün, çok sinirliyim. <laughs> Ateş edemiyorum lan seyir dumanına. Ya sinir. Ne kadar ballı ya. Bal. Yani bal ya. Şuna bak. Bir kupa ne ya? Allah'ın belası. Küfür ettirecek ya. İllaha ya. Allah'a ya. Ama yok, küfür etmek de istemiyorum. Ya. Ya. Zor kırıyor ya. Niye zor kırıyor bu kadar? İnternet var. Nereye bağlayacağım? Nereye bağlayacağım? Geber bakalım. Lan sen bu sefer geberdin lan. Sen bu sefer geberdin. Lan sen öbürkünde de gebertmemiş miydin? Boom. Sıçtın sen robot. Ben seni şimdi nasıl gebertiyorum bak robot. Bak robot. Benim sinirlerimle oynama. Vallahi seni gebertirim. Seni bitiririm ben. Bak oha. Oha oha. Vallahi yok ediyorum. Aha. Aha yok ettim. Ha za za X. Ama çok zor yok ettim. Ve zaman kaybettim şu an. Ve kazandım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Böyle olur işte. Ha? Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? El Primo hepinizi alır. Bu arada El Primo'nun şekli böyleymiş bak. Bak. El Primo'nun şekli öyleymiş. Ben böyle sanıyordum ama böyleymiş.
Bakalım savaşçılara. Colt. Colt. Hadi bakayım. Colt her yeri yıkar. Ya keşke savaş topu açılsa ya. Savaş topu. Girelim. Yes. İşte bu. Lan sıçtınız lan sıçtınız, o benim lan. Niye ateş etmiyor lan? Ha, ateş ediyormuş. Etmiyor sandım bir an. Selam. Selam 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 selam. Onu bununla alabilirim zaten. Ultiyi kullanmayacağım boşuna. Boşuna ultiyi kullanmam ben oğlum. Ah, şurada kod var. Hem de El Primo var. Tamam, geberdim. Oha! Oha! Oha lan! Böyle bağlı olmaz lan. Oha! Siz kime şekil yapıyoruz lan? Böyle olur işte. Yes. Of of of, kupalar gelsin kupalar. Yavaş yavaş yani kendi kupama doğru gidiyorum. Bu arada sohbet bir diyor ama bu diyor sadece. Çünkü daha gelmezler. Daha uyuyorlar. Ama biraz sonra gelirler belki. Hiç kimse yok şu an. Sıfır diyor. Görüyorsunuz zaten. Sıfır diyor. Aha. Selam. Onu ben alayım yavrucuğum. Aha. Sen aldı. Şimdi çok sinirlendim. Şimdi çok sinirlendim. Şimdi çok sinirlendim. Ya! Ya bari bir kupa alayım. Oh, iyi sıfır, tamam. İyi kupa düşmedik ama. Güzel. Ya ne güzeli ya. Hiç güzel değil. Bu oyun bu yüzden sevmiyorum işte ya. Bir bal oluyorsun ama sonra gidiyor. Sen kimsin lan? O benimdir. O benim. O benim. Nasıl? Nasıl lan? İlk savaşçı nasıl beni alıyor? Ya, oynamayacağım ya. Bu nasıl bir oyun ya? Gir lan gir. Bir daha gir. Ha. 10 kupayı alasıya kadar. Ha. 10 kupayı alacağım ben. İnatlaştım artık. Ha. Niye bu kadar balsızım ben ya? 10 kupayı alana kadar bir yere gitmem.
Sen nereye lan? Sen nereye? Sen nereye lan? Sen nereye oğlum? Seni ben bir geberteyim. Oh, iyi gebertemedim. Sıçtım. Nasıl kaçıyorsun ya? O kutuyu 2 dakika nasıl kırdın sen? Seni... Ben bir daha bu oyunu oynarsam şerefsizim ha. Ben bir daha bu oyunu oynarsam şerefsizim ya. Ama neyse 4 kupa aldık ya. Şu müziği hiç sevmiyorum ya. Bir kapat gitsin şu müziği. Dur ya, şu müziği bir kapatacağım ya. Hiç sevmiyorum bu müzikleri. Kapalı. Ha. Sevmiyorum bu müzikleri ya. Sadece ses olacak. Evet. Müzikten zaten sesimi duyamıyorsunuz. Bu ne ya? Bu ne ya? Ya delireceğim artık ama ya. Ben artık delireceğim ya. Delireceğim. Nasıl kazanıyorsunuz siz ya? Ben sizi anlamadım ki. Yürü git ya. İlla El Primo almamı istiyorsunuz değil mi? O zaman sıçtınız siz. Hadi bakalım. El Primo ile bakalım nasıl mücadele edeceksiniz. El Primo'nun çok fazla canı var biliyorsunuz. Değil mi? Aynen bak. 6000, 6000 mesela. Ne oldu lan? Ne oldu lan? El Primo'ya karşı çıkın da görelim şimdi. El Primo ile kimse uğraşamaz. Aha geldi robot. Bana gelmesin. Aha. Bal vur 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 Nitacığım. Ben de onu vurayım. Nereye bakalım? Böyle öldürür. Hop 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 nereye nereye nereye? Görüşürüz. Hayır hayır, no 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 no. Kaç. Canım bitiyor ya. Aha gerizekalı öldü mal. Mal öldü. Şimdi ben de öleceğim. Çık şuradan. Heh, tamam. Aa hesaplaşma. Görmedim onu. Evet. Kimler kaldı bakalım. İşte bu. Gerizekalı öldü. Bak işte müzik olmadan daha iyi. Aha. Şimdi.
Bonus. Jeton katlayıcı. Ya bir 30 elmasım olsun şurayı açacağım ama. Yok. Şu var ya, Super Ranger Brock varmış ama neyse onu alamadık. Güvenlik merkezi mi? Oğlum ne güvenliği lan? Hiç güvenli değil orası. Ben çift olacağım. Çünkü 9 kupa almak istiyorum artık. Müziği de açalım. Çünkü arkadaş var ya. <coughs> Hapşurdum lan. Dıt. Neyse. Kıralım. Sen onu kır. Neyse ben kırdım. 396 396 kırıyor. No! Öldü mü? No, benim kaçmam lazım lan, beni çiğ çiğ yer.
Sin dolor no hay gloria.
Bunlar beni çiğ çiğ yer. Hah, hoş geldin. Şimdi öldürelim bunları. Sıçtınız lan siz. Yes, tamam. Nereye lan? İşte bu. Güzel. Bak güzel gidiyor şimdi. Aa, hesaplaşma, koş koş koş. Koş oğlum koş. Aha gördüm. Ateş. Evet, son anda. Tam da robot gelirken ha. İyi robot gelmemiş yoksa sıçarız. Tamam. 30 60 daha 90. Bir dakika, jeton katlayıcı geldi. Oo, sonraki de savaş topu. Savaş topu. Savaş topu. Boşuna YouTube'dan bakmanıza gerek yok. Bakın şurada var zaten dakikası. Kaç dakika yani? Canlı yayın şu an. Diye var. Of, iki tane El Primo. Oha.
Tamam, sıçtı bunlar. Çünkü El Primo'nun canları yüksek ya, ondan. Yes. Güzel. Ne oluyor? Robot. Aynen. Nereden geliyor? Aa, Barley'nin sesi geliyor. Dur. Aa, diğeri burada. Diğeri burada. Diğeri de burada. Hadi koş koş koş. Şunu öldürelim. Şunu öldüreyim ben bir. Öl bakalım, öl. Sen daha çok öleceksin. Nitocuğum. Senden bir öcümü alayım. Geliyorum oraya lan. Bastırıldık. Of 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 of. Aa şey. Oha. Abi ne yaptım ben? Aa! Of, ne koydum ama be. Abi bunu geri sarıp izleyin lütfen. Ne koydum ama. Bunlar ölecek. Bunlar ölecek. Ben demedim mi bunlar ölecek diye. Yes be. Of. Yeah. Is here. İşte bu. Gir gir, bir daha gir. Bir daha gir. Bir daha gir. Bundan da bir 9 alırsam helal bana. Aa, Shelly. Shelly tamamdır. Bunlar sıçtı yine. Yine bunlar sıçtı. Shelly varsa yine bunlar sıçtı. Tamam. Önce şu. Sen şu Rosa'yı öldürürsün zaten. Ben oradan sıkıştırayım Rosa'yı. Aha, öldü, tamam. Şunu da ben alayım. <laughs> Paylaşalım. Aha! Orada biri var. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Tamam. Tamam. Aha! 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 Kimsiniz lan siz? Aha! Lan! Hayır! Hayır, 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 hayır. Kaçmam lazım. Benim kaçmam lazım acilen. Bunlar beni çiğ çiğ yer çünkü. Tamam, şimdi geri gidebilirim. Çünkü arkadaş geliyor. Nereye? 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 Onun canı gitmiyor bu arada, benim can gidiyor. Hayır! No no! No! Bir tek bunlar mı kaldı? Tam da zehirin üstüne gittim. Hayır! Hayır, kaçmalısın sen. Kaç! Ya mal mısın sen? Kaçsana ya! Malsın sen ya. Kaçsana ya. Bu büyük ihtimal benim canlı yayınımı izleyecek. Büyük ihtimal. Çünkü bayağı bir görüntüleme olur bu. Bu ne ya? Kaçsaydı daha iyiydi işte. 9 kupayı alırdık. Mal ya, bu tam mal. O da 7 kupa aldı. Ya bir şey var mı bakalım? Hiçbir şey yok. Aa dur, şu var ama.
Şunu 40 var, 30 var, 80 var. Oha! Şimdi yeah, nasıl dönüyor ama gördünüz mü? Sizin işinizi bitireceğim diyor resmen. Ama bitiremedi. <laughs> Ama bitiremedi. Yes. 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 Ne yapalım? Savaşı mı seçelim? Aa, bul varmış. 250 kupa. Ben daha 124'üm. Aa, kendi kupama ulaşmışım ben. Güzel. Benim kupam da biliyorsunuz galiba 150 miydi? 150'ler miydi yoksa 200'lerde miydi? Bayağı bir yerlerdeydi işte. Niye yapışıyorum lan ben? Dıt. Neyse. Gıcık kaptım ondandır. Yani şunlara gıcık olduğum için. Roblox dünyasını istiyorsanız ama bu videolar çünkü 22 Temmuz'da başlayacağı için ondan. O yüzden bugünlük canlı yayın yapayım dedim. Dün de süper garipleri attım biliyorsunuz. 10 dakikalık. Yani birazcık uzun atayım dedim. O süper garipleri. 10 dakika oldu. Yani bayağı oldu bence. Tam isterseniz bir saat yapabilirdim ama yok. 10 dakika daha iyi bence. Yeah. <coughs> Lan ne oluyor ya? Anlamadım ki. Neyse, büyük ihtimal gıcık kaptım ya şunlara. Ya harbiden anlamıyor cidden ya. Neyse. Bu canlı yayını burada bitirelim bence.